Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben Sapan Oyuncu'dan Alihan. Bugün sizlerle e, Build Battle oynuyoruz. Ee, bir de bu ne? Ee, arkadaşlar Build Battle e, ne derseniz arkadaşlar yap kapışması, e, e, şu yanda çıkan e, şeyin e, ne derse onu yapacağız arkadaşlar. Hemen bir dakika, ben şuradan hemen kopya çekeyim. Adamları yapmış, ben de yapayım. Neyse, şunu da şöyle yapalım da. Ha. Ee, buna lan değişik bir şey. Dur, ama birkaç tane daha bir şey ekleyeceğim. Kırmızı yün. Evet. Bir dakika. Bir de ee, kart değil. Buna beyaz yün, beyaz yün, beyaz yün, beyaz yün. Böyle. Müthiş, muhteşem. Şaheser yaptım şu an. Ve bunu buna kanat mı yapsak? Uç güzelim diye. Kanatlar neyden olsun? Sarıdan buldum. Aynen sarı. Bu turuncuymuş. Sarı. Aynen. Şöyle. Aha, yüz seksen saniye kaldı. Yanlış yaptık. Şöyle. Aynen. Şöyle yapalım yeter. Çok güzel şip. <laughs> Kazanacağız. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Kazan. Bak. Anam. Allah Allah. Şöyle. Şöyle şöyle. Hı. Dünyanın en güzel şeysi. Neye benziyor ki bu? Arkadaşlar bu neye benziyor yorumlarda belirtin. Ben bir boka benzetemedim de. Siz benzetin. Şunu şöyle yapak. Hah. Şimdi muhteşem bir şey oldu. Yani o kadar muhteşem ki muhteşem de muhteşem yani. Muhteşem de muhteşem.
Tamam. Şu an muhteşem bir şey yaptık. Yine Alihan yapsaydık. Neyse siktir et. <laughs> Şöyle yap. Şu an muhteşem ve muhteşem bir şey yaptık. Yani o kadar muhteşem ki. Yani e, muhteşemin de muhteşemi. Ne? Uf. Manyak bir şey oldu da. Şu ne alaka? Yani bu neye benziyor? Hala anlamış değilim. Şöyle bir dakika. Şerefsizlik mi yapsın? Bakamıyoruz. Aha buldum. Nasıl bakacağımızı bulduk. Bakabiliriz birazdan. Şöyle biraz çekemiyoruz. Neyse. Devam ediyoruz. Haydi. Evet. Biz bunu yaptık. Çok güzel. Biz bunu yaptık. Yani bizim gibi bunu yapabilen çıkmadı. Yani hayatta yok. Dünyada yok yani. Yani yüzyılın icadı. Alkış. Evet. Çok güzeldi. Evet. Ne yapsak acaba? E bu kimin? Anam bu ne lan? Bu ne oğlum? Uf, ulan muhteşem yapmış. Bu ne lan? Kır kır. Bu ne oğlum? iki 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 iki. Oh yeah! Bu benim. Ben veremiyorum. Oh yeah! Oley benim ki bu. Ne yaptık ki? İki bir. Ana. Bu ne la? Ben yendim oley. Ben yendim arkadaşlar. Oley. Yeah, ben yendim. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.